Modernizmi esas alan hikayecilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Diyalog ve hikaye etme yerine bilinç akışı ve bilinçaltı tekniklerinden yararlanmışlardır. Doğru arkadaşlar. Dil bilgisi kurallarına falan uymuyor biliyorsunuz bilinç akışı tekniğinde. İnsanın bireysel ve toplumsal huzursuzluğu, bireyin bunalımları ve toplumla çatışmaları, toplumdan kaçış gibi konulara yönelmişlerdir. Doğru. Hikayelerinde anlatıcı büyük ölçüde birey bilinciyle kendi benini öne çıkarmıştır. Doğru. Topluma ait değerleri yansıtma amacı gütmemişlerdir. Yani biraz daha toplumdan uzak zaten bireysel temalar etrafında toplanıyorlar. Bu da doğru. Türk hikayeciliğinde ilk temsilcileri Ömer Seyfettin, Halit Ziya Uşaklıgil ve Refik Halit Karay'dır. Yanlış arkadaşlar. Ömer Seyfettin olay hikayesinin temsilcisi, Refik Halit onun peşinden gitmekte. Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun döneminin önemli roman ve hikayecisidir. Cevabım E şıkkı. Modernizmin temsilcileri yani modernist anlayışla hikaye eser veren yazarlarımız Yusuf Atılgan, Vüsat Bener, Bilge Karasu, Nezihe Meriç, Adalet Ağaoğlu olabilir ama bunlar değil. Cevabım E. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Modernizmi esas alan öykücülerimizdendir. Öykülerini Anadolu'nun birçok yöresini gezerek kendisine ayrıntı avcısı dedirtecek güçlü bir tasvir yeteneğiyle insanın evrensel yanlarını öne çıkararak yazmıştır. Öykülerinde bireyin yalnızlığını, yabancılaşmasını, kuşak çatışmasını, modernlik, gelenek gibi sorunları değerlerinden koparılmış ve modern kentlerin varoşlarından kıstırılmış bireyin ve ailenin acılarını anlatmıştır. Akarsu adlı hikayesi Varlık dergisinde yayımlanmıştır. Denize Açılan Kapı adlı hikayesi ve İki Dünya adlı deneme kitabıyla ödül almıştır. Çok Sesli Bir Ölüm, Çözülme adlı hikayeleri TV filmi yapılmıştır diyor arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Rasim Özdenören'den bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı olacaktır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tek öykü kitabı İshak'la öykü yazarları arasına katılan ... Öykülerinde olaylardan çok kişilerin ruhsal durumlarıyla ilgilenen bir yazar olarak tanınır. Öykülerinin çoğunda toplum koşullarının, törelerin baskısı altında ruhsal bunalıma düşen insanlar, bunların bunalım sonucu gösterdikleri tepkiler işlenir. Baskıya gösterilen tepkinin ortak yanı kişinin kendinden ve toplumun kendisine biçtiği kalıplardan sıyrılmak çabasıdır.
Bireyin ruh dünyasındaki sapmalar üzerinde duran yazar, öykülerinde masal ögesinden, rüyadan, gerçeküstü ögelerden yararlanmıştır diyor arkadaşlar. Oktay Akbal, Firuzan, İnci Aral, Tomris Uyar zaten ikinci yenicilerin yazarlarından arkadaşlar. Bunlar değil. Neyden bahsediyoruz? Onat Kutlar'dan bahsediyoruz. Cevabım E şıkkı. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisi? Sait Faik Abasıyanık'ın etkisiyle hikaye yönelmiştir. Modernizmi esas alan hikayelerinde kendi izlenimlerinden, yaşam deneyimlerinden, çocukluk anılarından yararlanmış. Küçük kent insanını konu alan anılara ya da düşlere dayalı duygulu, içe dönük öyküler yazmıştır. Hikayeleri ince duygulu, aydın bir orta sınıf insanının toplum törelerine uymazlık ve bireysel ümitsizliklerini belirten, bu yönüyle de birinci ve üçüncü kişilerin iç monologları görünümündedir. Behçet Necatigil'in dediği üzerine hikayeleri konulu hikayeler değil de belli konular çevresinde oluşan anılar toplamıdır. İlk öykü kitabı Önce Ekmekler Bozuldu adlı eseridir. Suçumuz İnsan Olmak filme çekilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, baktığımızda cevabımız Oktay Akbal olacaktır. Yani Denizli şıkkı. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Özgürlük Masalı kitabıyla tanıdığımız yazar, öyküyü başlı başına bir yazı türü olarak benimseyen yazarımızdır. Öykülerinde kişinin özürlü oluşundan gelen mutsuzluk ve yalnızlık duygusu egemendir. Öykülerin çoğunda özürlü insanın iç dünyası, bunalımları ve toplumda karşılaştığı sorunlar sergilenir. Giderek toplumsallığa doğru açılan yazar, çıkmazda toplanan öykülerinde eksiklik duyan insandan çevreye doğru açılmıştır. Ancak bireydeki yalnızlığın verdiği umutsuzluk sürmektedir. Birey zamanla özürlü yanıyla birlikte yaşamaya alışır. Kambur ve Sisli'de bu konuları işlediği öyküleri buluruz. Öykülerinde duygular, düşler ve çağrışımlardan yararlanma tekniğini uygulamıştır. Öykü kitaplarına son olarak Güneş Giderken'i eklemiştir. Leyla Erbil değil arkadaşlar. Erdal Öz, Muzaffer Buyrukçu, Ferit Edgü daha çok küçürek hikayenin temsilcisidir biliyorsunuz, bunlar değil. Necati Tosuner'e aittir bu bilgiler ve bu eserler. Cevabım Denizli. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nokta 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 hikayelerinde genellikle kadın erkek ilişkilerini, sevgiyi, kadının kimliğini, bağlılık özgürlük sorunlarını ele aldı. Ağda Zamanı, Kıran Resimleri, Uykusuzlar, Sevginin Eşsiz Kışı, Gölgede 40 Derece adlı hikaye kitapları vardır diyor arkadaşlar. Modernizmi esas alan bir sanatçımız biliyorsunuz. İnci Aral'dan bahsediyoruz. Cevabım Bursa.
Bireyin iç dünyasını esas alan hikayecilerle ilgili olarak yargılarından hangisi doğru değildir? Maupassant tarzı değil, Çehov tarzı hikayeyi benimsemişler. Maupassant tarzı arkadaşlar olay hikayesidir ama bireyin iç dünyasını esas alan hikayeciler durum hikayesini daha çok benimsemişlerdir. Bir kesinlikle doğru arkadaşlar. Birin olduğu şıkları eleyerek işimi kolaylaştırıyorum. Hikayelerinde bireyin bunalım, sıkıntı, yabancılaşma ve yalnızlıklarını ele almışlar. Kesinlikle en önemli özelliği de zaten budur. Bu durumda Bursa'yı ve Edirne'yi de eliyoruz. Çünkü yalnızlık, toplumdan kaçış, yalnızlığa sığınma, yabancılaşma, bunalım gibi konuları, yani bireysel konuları işlemişler. Eserde iç konuşma ve bilinç akımı gibi teknikleri değil, tahkiye etme ve özetleme tekniklerini kullandılar. Daha çok iç konuşmayı ve bilinç akımını arkadaşlar kullandılar. Tahkiye etme, anlatma tekniğidir. Bu daha çok Maupassant tarzı, yani olay hikayesinde geçer. 3 yanlış oldu. 1'i ve 2'yi bulmuştuk. Cevabım C şıkkı. Şiiri andıran ama küçürek bir hikaye olarak yayımlanan bu metin aşağıdakilerden hangisine ait olabilir? Küçürek hikaye arkadaşlar. Yaklaşık olarak 750 kelimeden oluşan bir hikayedir. Hem küçük bir hikaye hem de daha doğrusu şöyle hikayenin çok küçültülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Zaten diğer adı biliyorsunuz ki minimal hikayedir. Minimal hikaye, küçürek hikaye aynı şey. Küçük küçük kağıtlara büyük büyük öğütler yazıyorum. Katlıyorum güzel güzel, yeniden, yeniden katlıyorum. Sonra dolduruyorum cebime. Kendimi kandırmak yasak. Karıştırıyorum iyice. Çekiyorum birini, ürkek. Bakalım hangisi çıkacak. Burada arkadaşlar yoğun bir anlatım görmektesiniz. Yoğun anlatımdan kasıt nedir? Az sözle çok şey anlatmak. Yani derin bir anlam katmanı söz konusu gördüğünüz gibi zaten. Küçük küçük kağıtlara büyük öğütler yazıyorum demek zaten derinliktir biliyorsunuz. Şimdi kısacası hangisi küçürek hikaye yazmıştır demek istiyor. Ahmet Hamdi Tanpınar, Memduh Şevket Esendal, Tarık Buğra, Sabahattin Ali değil arkadaşlar. Necati Tosuner'den bahsediyoruz. Cevabım E şıkkı. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Etkileyici bir anlatıma yaslanmaktansa dünya görüşünü telkin etmeyi seçmiş hikayecilerdendir. Bireyin iç dünyasına yönelirken hatıralarından yararlanır. Hikaye tarzı bakımından Ahmet Hamdi Tanpınar ve Tarık Buğra'ya yakın bulunur. Aşk budur, Batmayan Gün, Mabette Bir Gece, Ateş Ağacı, Yaşayan Ölü, İnsan ve Şeytan, Son Menzil, Yolcu Nereye Gidiyorsun? Mesih Paşa İmamı bilinen hikaye kitaplarıdır diyor arkadaşlar. Biraz bilgi sorusu oldu bu. Alev Alatlı'ya ait değil bu eserler. Ayşe Kulin, Mustafa Kutlu, Tarık Dursun'a ait değil. Semiha Ayverdi hanımefendiye aittir bu bilgiler ve eserler. Cevabım A şıkkı olacaktır.
Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? 1972 yılında Hisar dergisinde yayımlanan Bir Eski Sokak Sesi adlı hikayesiyle edebiyat dünyasına adım atan yazar özellikle hikayelerindeki kadın duyarlılığı ile dikkat çekmektedir. Alt ve orta gelir grubuna ait insanları gelenek ve törelerini de göz önünde bulundurarak anlattığı hikayelerinde milli unsurları öne çıkardığı görülmektedir. Onun hikayelerinde İstanbul'un geleneksel, sosyal dokusundan kesitler ve ruhsal çözümlemeler vardır. Eğik Ağaçlar, Bölüşmek, Derin Yara, Rosalya Ana, Gece Kuşu Uzun Öter çok sayıdaki hikaye kitaplarından bazılarıdır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Firuzan, Alev Alatlı, Ayşe Kulin, Pınar Kür değil tabii ki. Bu bir ezber sorusu oldu. Sevin Çokkum'a aittir bu özellikler ve eserler. Cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Modernizme kapılmış, bunalım ve yabancılaşma problemiyle köşeye sıkışmış bireylerin değişimle birlikte sıkıntılı hayatlarının kentsel çevre bağlamındaki ilişkilerine ışık tutmaya çalışır. Modernleşmeye çalışan toplumun kırsal ve kentsel yüzünü gösterme kaygısı taşır. Apartman daireleri içinde sıkışmış hayatları, kalabalık caddeleri, sokaktaki yoksul insanları ve kentin kalabalıkları içinde diyaloglarını kaybetmiş, köşelerine sinmiş kır insanın hayata tutunma çabalarını dile getirir. Onun kahramanları hep modernizm sürecinden yara alan insanlardır. Ortadaki Adam, Yokuşa Akan Sular, Mavi Kuş, Uzun Hikaye yazarın eserlerinden bazılarıdır. Alev Alatlı İnci Aral değil, Sait Faik Abasıyanık zaten arkadaşlar değil, Halikarnas Balıkçısı değil. Mustafa Kutlu'dan bahsediyoruz. Biraz ezber bir soru oldu arkadaşlar. Bu eserleri ezberleyip öyle rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Cevabım Bursa. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Hikayenin bir alt türü olan küçürek hikaye çok kısa metinlerdir. Doğru. Bu tür hikayelere minimal öykü, öykücük, çok kısa öykü gibi adlar da verilmiştir. Doğru arkadaşlar. Küçürek hikayede insan yaşamından dondurulmuş kısa anlar, yaşanmış küçük olaylar, anekdotlar, bir düş, bir monolog, bir içsel konuşma işlenebilir. Doğru. Türün dünya edebiyatındaki önemli iki temsilcisi Franz Kafka ve Oscar Wilde iken bizim edebiyatımızda Ferit Edgü, Necati Tosuner, Haydar Ergülen gibi yazarlar bu türde eser vermişlerdir. Doğru. Tezer Özlü'nün Yakamoz Avına Çıkmak adlı kitabının birinci bölümünde bu tür örnekleri yer alır. Arkadaşlar, Yakamoz Avına Çıkmak Tezer Özlü'nün değildir. Kimindir? Necati Tosuner'indir. Şöyle Necati Tosuner. Bu şekliyle baktığımızda zaten cevabım E şıkkı olacaktır.